Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Ben Doğaköy'de, Doğaköy'de yaşıyorum. Bu bahçeyi oğlanla beraber kurduk. Ee, tabii Türkiye'de olmadık bir şey bu. İlk biz icat ettik bu bahçeye kurmak telli sisteme. Oğlan buna e, şeyden e, Japonya'dan serada gördü. Oradan hemen geldi. Hemen uyguladık bunu. Uyguladık. Burası beş yaşında. Bir e, <clears throat> saatte yüz kilo yemiş topluyor kadın. Sehpa yok, merdiven yok. Yerden toplama toplanıyor. Üç günde bir topluyoruz. Bunu anlattığımız zaman Bursa'dakiler hayal mi kuruyorsun diye cevap verdiler bize. Gelin de görün bahçeye. O, gelmedik kalmadı yani. Herkes Azerbaycan'dan, Bulgaristan'dan, her taraftan geldiler. Özel geldi. Türkiye'de gelmedi kalmadı.
Evet, bir saatte ne kadar topluyordun?
Bir saat yüz, yüz kilo topluyor bir kadın. Bir saatte.
Bunlar bodul, bodul, telli, bodul.
Bu, bu telli sistem, damlamalı sistem.
Evet.
Arasında. Hiç toprak işleme yok. Sadece otunu çırpıyor makine. Toprak işledi mi zaten hastalık buluyor. Ve kökleri kesiliyor. Damlamayla haftada bir sefer damlama yapıyoruz.
Güzel, meraklı bir şey, güzel bir şey. Her gelen hayran kalıyor.
Bu Bursa karası cinsi değil mi?
Evet.
Nedir bunların cinsi anlat.
Bu direkt ihracat oluyor. Kurusu yok. Kurusu olmuyor bunun. İhracata giden bir mal.
Cinsi nedir? Bursa karası mı?
Bursa karası oluyor. Tabii Bursa karası. Şimdi bu beş yüz ağaç var bunun ikisinde, iki bahçe. Burası beş buçuk dönüm yerde beş yüz ağaç var.
İki bahçe burası.
İki bahçe. İki senedir dört ton falan alıyoruz buradan şimdi, şimdilik daha. Ama ağaç başı otuz kilo, otuz beş kilo falan çıkacak. Şu an daha oraya çıkmadı. Daha yaş, ufak daha yaşı. Ayrı bir bahçe daha var beş yüz ağaçta. Orası daha iki yaşında. Onu yeni kurduk.
Onu hangi cins yaptınız? Yine Bursa karası mı?
O da Bursa karası. Yapalım dedik. İhracatçı geldi mi arabasını doldursun gitsin dedik yani. Ondan bin ağaç oldu hepsi.
Şey İzmir'in bardacık düşünmediniz mi bardacık?
Var bir, bir sıra var orada. Aşağı bahçede var bir sıra.
Var mı bardacık?
Var.
Bardacık cinsi anlatın.
Bardacık sistem bu. Bu da telli sistem aynı.
Bardacık telli sistem.
Bardacık. Tabii bardacık.
Nasıl bu bardacığın verimleri nasıl?
Bu, güzel bu da. Ama işte e, çatlama yapıyor. Son son galiba bu kaç eldir? beş altı el, el yani.
Bu ilçe tarımı müdür şey yaptık, geçen sene panayır yaptık burada, yemiş şenliği. Onlar geldi diktiler buraya. Öyle duruyor yani, sökülmedi.
Evet.
üç yüz, bayağı iki yüz elli üç yüz kişi vardı.
İlçe tarımla beraber yemiş şenliği yaptınız.
E, yemiş şenliği yaptık. Çok kalabalık geçti panayır. Tabii ne canım, devamlı şey veriyoruz, çubuklardan fidan veriyoruz dikmesi için. Ya kaç, gelen hep aynı sistemi kurmaya çalışıyor. Olan hepsine bilgilendiriyor. Metresine kaç metreden dikileceğine, yapılacağına. Budak zamanı geliyorlar, çubuklarını alıp gidiyorlar. Fidan yetiştirip dikiyorlar.
Yani bodur sistemi olması avantajlı.
Tabii. Toplama sistemi çok rahat. Öteki türlü sehpaya çık, merdivene çık, düşme tehlikesi var, hepsi var. Ama burada yerden topluyor. Bir kişi bir yerde, bir kişi öbür tarafta, iki kişi çok rahat toplanıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Adem Bey, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, bu yıl ilk defa Çukurköy'e çıktım.
İyi. Bu sene gelmedin, doğru, evet.
Gelmedik, biraz geç geldik ama sevgi kabahatliyiz.
Evet, kabahatlısın.
<laughs> Sevgili izleyenler, Çukurköy dendiğinde e, domatesi değil mi?
Evet, domatesi.
Çok lezzetli, çok enfes bir domatesi vardır.
Evet.
Ama her şey, yayla her şey yetişiyor.
Yayla burası. Evet, yetişiyor, evet.
Yani meyvesinden tut.
Su, suyumuz da hem içiyoruz hem içtiğimiz suyla suluyoruz. Damlama, yağ, yağmurlama sistemi var.
Var, mamur bir köy.
Evet, öyle bir köy.
Yolu harika.
Evet.
Tam yayla bir köy. Sebze, meyve adına, elma adına, armut adına, değil mi? Üzüm adına.
Evet. Üzüm, üzüm yalnız burada şey oluyor, siyah üzüm, pekmezlik, pekmezlik, pekmezlik.
Her şey var. Siyah, ha, pekmezlik üzüm olur burada.
Pekmezlik üzüm oluyor.
Evet, aşağıda e, olan sultan üzümden değil, pekmezlik üzüm.
Evet, o, o, o kurutmalık oluyor. Bu pekmezlik burası.
Evet. Dün yağmur yağdı.
Yağmur yağdı, bayağı bir zarar verdi domateslere. Zarar verdi ya. Baksana. Baksana.
Çukurköy'ün domatesi.
Ya.
Yerli domatesi. Evet. Değil mi? Enfes bir, çok güzel bir, lezzetli bir domates.
Evet, evet, lezzetlidir. Evet. Havada
Menemen'de, İzmir'de bu domates aranır.
aranır. Bu yayla burası.
Evet. Sen şu an
Temiz suyla suluyor.
paz evet, pazara şu anda sen şey yapıyorsun.
Lezzeti oradan geliyor bunun. Evet, hale yapıyorum bunları ben.
Hale yapıyorsun.
Evet. Em Emralem halinde yapıyoruz.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.